Abi Yoncalığa nasıl gidelim?
Kardeş ileride kavşaktan dön karşıda.
İleride karşıda. Abi Yoncalığa nasıl gidelim?
Kardeş ileride karşıda.
İleride
Karşıda.
Abi. Abi. Yoncalığa nasıl gidelim?
Bir dakika. Bak kardeş, karşıyı görüyor musun?
He?
Dön sağa köşede. Bu ne ya? Hayret bir şey ya. Neyi yaşadım ben la? Neydi la o? Gitti mi?
Abi.
Lan.
Abi.
Senin de ortalığında.
Abi.